Taktik, gol atma taktikleri var. Deniz Hoca'nın değişik bir taktik çalışması var. Balıkesirsporlu oyuncular şu anda onu uyguluyor. Şimdi kırmızı takımdan atak gelecek. Şimdi Hüseyin Kara güzel bir orta. Hüseyin Kar geliyor. Ortalarsa gol olabilir. Kari'nin şutu yandan aldı. Kari sol ayağıyla vurdu ama başarılı olamadı. Kalede Ahmet Şahin var. Şimdi yine taktik çalışması. Az önce kırmızıydı. Mustafa Şen, Mustafa Şen'in Ali Akburç'a, İlhan Pepe'ye güzel ortası. İlhan Pepe ortalarsa ortayı yaptığı yerden gidiyor. Mehmet Bal direkt. Aykut, kaleci Ahmet. Bu değişik taktik çalışmasını sizlere sunuyoruz. Lig maçlarında bu taktik çalışmalarıyla gol bulabiliriz. Şimdi az sonra sanıyorum karşıda gördüğünüz kırmızı takımdan gelecek atak. Evet, kırmızı takımdan geliyor. Hüseyin Kara güzel bir pas. Hüseyin Kar kafasıyla aldı. İndirdi. Ortaladı. Çok güzel, inanılmaz güzel. Topu Emrullah kornere çeldi. Sinan'ın 90'a giden topunu Emrullah çıkarttı. Söz ediyoruz sizlere. Bu da bir değişik taktik çalışması. Bunu lig maçlarında da görebileceksiniz. Şimdi Mustafa Şen. Mustafa Şen'in nefis bir ortası İlhan Depe. İlhan Depe ortalarsa tehlikeli. İlhan Depe girdi. Ali Akburç. Ali Öztürk, özür dilerim. Ali Öztürk sol ayağıyla vurdu. Top out. Şimdi yine değişik bir çalışma. İşte yine aynı ekip. Aykut. Aykut'un pası Hüseyin Kara. Hüseyin Kar giriyor. Kari Kari'ye mi? Kari Kari'ye mi? Kaleci Emrullah'ın ellerinde eriyor. Hüseyin Kar'ın ortası iyi değildi. Taktik çalışması devam ediyor. İsmail Ertekin de Deniz Hoca ile birlikte taktik çalışmasını dikkatle izleyenler arasında.
Kırmızı ekipten baskı. Burada Sinan. Sinan'ın Aykut Mustafa'ya. Mustafa'nın Hüseyin Kara. Hüseyin Kar geliyor. Hüseyin Kar'ın ortası. Ali Akburç'un kafa şutu. Üstten out. Güzel bir çalışma. Gol yollarında Balıkesirspor hemen belirtelim. Cumartesi günü seyircisiz olarak Bursaspor'la hazırlık maçı yapacak. Taktik çalışması bitti. Muhammed Reis kenarda özel bir çalışma yapıyor. Sanıyorum ayağında kasma var. Su molası. Balıkesirspor Cumartesi günü saat 20.30'da Bursa'da Bursaspor'la karşılaşacak. Bu önemli maç seyircisiz oynanacak. Sev Radyo bu maçı sizlere canlı ve farklı olarak sunacak.